Arkadaşlar bugün sizler birlikte duyuru videomu hatırlıyorsunuz. İzlediyseniz biliyorsunuzdur. Köydeyim adlı bir video çekecektim. Şu anda köyümün 3. günündeyim arkadaşlar. Birinci günü yağ ettik. İkinci günün de birazcık yemek misafir derken geçti. Şu anda sabah kahvaltımızı ettik ve bizim köydeki evimizden birazcık memnun değiliz ve buraya taşınmayı düşünüyoruz. Bakın şöyle size manzarayı göstereyim. Şöyle. Babamlar burada şey topluyor. Babam ağaca çıktı. Burada şu ilerlerde falan bizim evimiz var arkadaşlar. Bizim evimiz 3 katlı arkadaşlar. Üçüncü katında terasımız var. İkinci katında da normal odalar. Birinci katında da mutfak ve salonumuz var arkadaşlar. Şu anda duman da o evde duruyor. Biz burada bahçemiz var bizim. Buraya evimizi yapmayı düşünüyoruz ama ben aslında istemiyorum. Bakın şöyle fındık topladık ilerideler. Ama oraya gitmeyeceğiz şimdi. Birazdan gideceğiz oraya. Bizim kardeşimle topladığım sepetimizde bir sürü fındık var. En çok fındığı biz topladık diyebilirim Elif'le. Bir de yılan gördük arkadaşlar. Ama birileri gelmiş ve bizim meyvelerimizden toplamış, bahçemize girmiş, ağaçlarımızı kesmiş arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim sizlere de.
Fazla toplayamıyor.
Bir şey et ya oğlum.
Babam orada.
Bıçağın çok bir şey etmem ha.
Bakın arkadaşlar.
Batı zor yerlerini bırakmışlar ona.
Görüyor musunuz?
Daha da gelir de. Onu kesmiş işte. Ha, ona yapışmasın.
Sonra birazcık daha vardır ama şu anda göremiyorum.
Zeynep düşersin aşağı çeker.
Bakın. Şunu görüyor musunuz?
Kanına değil. Kanım da bir güçlü.
Gel.
Var mı baba?
Hadi.
Burada bunları toplayacağız şimdi.
Evet arkadaşlar.
Biz kardeşimle. Hop.
Merhaba burada.
Hop.
Fazla uzanamıyorum.
Gelip fındıklarımızı da toplayabilir demek ki girebiliyor buraya.
Şuralarda da. Hop. Babaanne.
Sabahtan beri bak
Ero.
Evet verdim arkadaşlar.
sana güzel yapıyor.
Şu anda yanımızda poşet getirmedik de babaannem alıyor.
O göklerden almayın babaanne.
Şunları.
Kıpkırmızı olanları toplayın.
Kırmızılardan alın, kırmızılardan.
Ha.
Kırmızıları toplayın.
Şu kıpkırmızı. Şu da kıpkırmızı.
Birisini pazara götüreceğim.
Anne bunların ismi neydi?
Kiren.
Anneciğim meyve önemli değil, komşu lazım.
Kirenmiş.
Kızılcık.
Meyve önemli değil.
Kırılcıkmış.
Şunu da kızılcık arkadaşlar. Şöyle. Sen görünmüyor. Şöyle manzara çok güzel.
Ama buradan alıver olur.
Anneciğim çekemezsin, çekemezsin.
Nereye de oğlum?
Şöyle başka var mı?
Gelmiyor, ağaç gelmiyor.
Ha, şurada da bir tane kırmızı gördüm.
Ona bardağına yapışmış ya.
Onu da elimdekileri düşürmeden almaya
Bardağına hiç çekmiş orada. Ondan gelmiyor.
Uçurun diyorsunuz böyle.
çalışıyorum.
Tabii.
Evet.
Ver bana bakayım şöyle.
Şurada da bir tane var.
O kadar bu yağ gelebilir. Ucunu versen Zeynep onu.
Evet, hemen
Babaanne.
Ağaç dökülüyor.
vereyim.
Erol sen de kendine dikkat et de.
Ben dökülmeye razıyım.
Şuradan
Erol.
Kirenler dökülmesin hayatım.
Bak sen odada önündeki bir dal var ya.
He.
Oraya yapışsana dediler o çocuğa.
bunu da aldım arkadaşlar. Ay düştü. Nereye gitti?
Ona pardanlar sarılmış.
Aklımda hiçbir fikrim yok. İyi yaşa.
Pardana tutuyor. Yoksa da dal değil.
İyi yaşa. <laughs> Beni çeker misin?
Pardanları sarmış ağacı.
Evet, onları ben almaya çalışıyorum.
Dikkat et ama şuna basma hiçbir şeye.
Ben uzanırım, sen öndekilere bak.
Arkadaşlar evet.
Al hayatım. Anne al.
Gördüğünüz gibi kızılcık falan var her şeyimiz.
Dalı
İleride fındıklarımız var arkadaşlar. Elmalarımız da büyüyor. Bazıları çürük ama dediğim gibi bir de bir tane fındık ağacının altında yılan gördük. Peki arkadaşlar ben görmedim. Elif görmedi ama yılan gördük. O yüzden buraya geldik şu anda. Evimizin yapılacağı yere. Çünkü tarla daha şu tarafa doğru ilerliyor. Öyle yani. Burası full bizim tarlamız ama girmişler.
Bakın benim küçük kızım susamış. Topluyoruz gidiyoruz babacığım şimdi.
Yani bugünkü videom tarlayla ilgili olacak. Fındıkları falan, fındıkları toplarken birazcık izleyeceksiniz. Sonra bitiyor. Şöyle bir sopa buldum. Bunu hemen alacağım. Ya. Ya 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 ya. Hı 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 hı.
Vuramıyorum. Vuramıyorum ben sana.
Anneciğim hep bardağına girmiş.
Yo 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 yo.
Ya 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 ya.
Yo. O.
Oo, sopasını uçurdum. Ya ya ya.
O.
Ah.
Hadi vur. Vur, sen vur sen. Aa! Allah Allah Allah.
Yo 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 yo. Yo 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 yo.
Gelmez gelmez.
Kırıl be.
Kırılmaz.
Ben sadece topa vuracağım.
Evet, böyle bunu ihtiyacım olacak arkadaşlarım.
Hadi.
Şöyle.
Burada freni budur.
Bardan geldi. Bardan geldi.
Burada fındık ağacı.
Bardan geldi, kiren gelmedi.
Pardon gel.
Tren gelirken sen tutacaktın oradan Erol.
Gelmiyor ki.
Dalı beri yapışacaktı.
Arkadaşlar şey babam şu anda ağaçta ve çok korkuyorum. Şöyle indikleri çekeyim.
O kadar da hareket edemiyor.
Bakın.
Şunu mu yapış diyorsun?
Ha yapış bakayım ona.
Zeynep bence yeter aşkım. Ben bakayım ne kadar oldu anne.
Elif beni çeker misin?
Vallahi bir onu buradan yaparım. Sen en oğlum ya.
Al.
Sen gel buraya, ben dedemi
Beni çeker misin Elif?
Zeynep sen omzunu ver bana.
Çekeceğim bir daha.
Öyle versin Zeynep. Bir dakika.
Zeynep omzunu versen bak.
Oh.
Al.
Sen bırak onu bence.
Döveceğim seni be.
Tamam bırak.
Sen bence onu bırak.
Dikkat et şu elinin şurasına. Hop, bir dakika arkadaşlar.
Sen bir adım geri at.
Şöyle.
Teş.
Evet. Evet. Yani öyle. Burası full bizim tarlamız. Bakın şuralara.
Kurulacak mı?
Of, av, av, av diken. Çok acıttı. Şuraya bir şey koymuşlar. Arı. Aa, evet arı var içinde sinekler. Ağaçlara yaklaşan sinekler oraya gidiyor arkadaşlar. Buraya da yine aynısını koymuşlar. Bakın.
Ha gelmez diyorum ben.
Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi annemleri gösterelim sizlere ama burada telefonu kardeşimden alacağım arkadaşlar. Çünkü düşebilir yani uçurum. Videoya odaklanmasını istemem. Şöyle sopamı da elime aldım gidiyorum. Çekil önümden.
Orayı bir çekemedin Erol ha sen de.
Hayatım o gelmez diyorum sana, gelmez.
Ben sana gelir de bu ya şuradan gegur alacak. Şuraya atacaksın geguru. Elimize bir bıçak varsa şuradan bir gegur yaparız peki.
O dal kırılmasaydı çekerdim ben onu.
Ya.
Yapışırdık oraya.
Şu şekilde.
Bu ne anne, lamok mu?
Bak ıslamuru görmüyor musun dalında toplayayım.
Burada osuruk çiçeği var.
Tam iş yapacağımız zaman Erol ha.
Bak iş yapacağımız zaman diyor ya.
Burada elmalar var sanırım. Aynen. Elma ağacı arkadaşlar. Almaya çalışırım. Bakın şöyle yere dökülenlere bakın.
Hadi gidelim yine iyi topladık hadi. Hadi. Hadi iyi topladık yine hadi. Köylere de gel.
Bak Erol. Şu dala bak bak
Sana şu dalı
La
gegura bak.
Erol.
gelmez gelmez.
Evet burada gördüm arkadaşlar. Buna elimle uzanabilirim. Oo harika. Üstüme siliyorum. Hop.
Abla şunu tutsana. Şu elma.
Hop kardeş.
Ama ben kapacağım.
Aa. Bunu üstüme siliyorum.
Yiyeceğim.
Yiyorum.
Ben de yiyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar ama acayip ekşi ya.
Zeyna.
Ağzım uyuşuyor.
Bak şurasını şu dalı.
Tadı güzel su ama acayip ekşi.
Vur orası.
Kardeşim o kadar ekşi ki tükürüyor. <laughs>
Şimdi şundan. Bak şundan şuraya bak.
Tacım uçacak.
Ha oraya da.
Baya baya esiyor arkadaşlar.
Yavaş.
Görüyorsunuz denizin düzlüğünü.
Kalın yerinde tak.
Evet, bir taraftan da süper ucuna yakın yaran takma fazla.
Böyle.
Var var ha ha.
Kardeşim ısırıyor. Suyunu emiyor. Sonra tükürüyor.
Ne?
Dur Zeynep otur bu topa buraya.
Dokun da. Aa, dokun.
Uçurum.
Tamam ben tuttum, hadi toplayalım.
Gegur.
Alın size.
Yani Gegur'u da buldun ha.
Gegur'u da bulduk.
Vallahi ne kadar iyi. Bunu şimdi kadına biz verecek miyiz sevabını?
Manzaraya karşı.
Bir de verdim ben bunu yere gitmeyeceğim.
O görüntüleri algılamayalım. Elif görünüyor muyum?
Göremiyorsun.
Arkadaşlar sopamı 2 dakikalığına şuraya bırakacağım. Kimse almaz umarım. Elmamı bitirdikten sonra geri alacağım.
Taşa bak yok.
Bunlar da şimdi yiyebiliyoruz ama arkadaşlar kıpkırmızı olanları. Ben bir tanesinin tadına baktım. Acayip ekşi.
Aha ben de baktım.
Çok kötü ekşi arkadaşlar.
Ya bırak bırak yok artık.
Ağzım uyuştu yani bir saat bekledim.
Fazla kalmadı.
Bak şu inceyi de çekmek demek ya. Anne. Şu inceyi de çekelim bak.
Şuna o da geliyor. Şuradan at bak biraz şöyle şey bak.
Beni çeker misin?
Vallahi geldi. Zeynep. Zeynep al bakalım.
Elma.
Sen bırak odalı bırak.
Ay vallahi geldi. Tren gibi geldi.
Atabilirsin istersen elmanı. Arkadaşlar şu kesinleşti. Bu elmadan sonra ikinciyi de alacağım.
Gayrı olmuş ya şey yok ya
Anamın var ya bak.
Ben de.
dibine dökülü gibi.
İlk başta ağzım uyuştu ama sonra
Tam oluyken dökülü gibi.
İşte bunun altına pide geleceksin anne.
güzel.
Tamam böyle toplamayacaksın.
Ama ağaç böyle bir yerde olmazsa girersin o fileyi. Ama bu da yabani bir bitki olduğu için böyle.
Ağacın bizim köylerde de olur. Olan çoğunu kesmiş lan dallarını bari. Yukarı gelmişti.
Benim eteğim uçuşuyor değil mi?
Baba.
Efendim aşkım.
Aşağı düşersiniz.
Nasılsın?
Tamam aşkım.
Elif aşağı fırlarsın.
Vallahi gidiyoruz şimdi babacığım.
Şimdi bu son dal Elif. Gidiyoruz.
Giderken fındıkların oradan da gideceğiz işte. Onları gösterip sonra videoyu bitireceğim. Poşetlerimizi orada bıraktık.
Abla bak. İkincisi de bunu yiyeceğim.
Hayır, yerde o.
Şaka şaka.
Burada bayağı var ya. Bu tarafta bayağı var.
Toplayın lan.
Ana. Dur ben toplayayım.
Oran bu çok acı.
Birazcık uzun olabilir arkadaşlar video ama tek başıma ilerlere gitmeye korkuyorum çünkü yılan gördüler annemler. Şurası çürük.
Aa.
Vallahi o kadar olmuş çünkü.
Nazik. Nazikleşmiş.
Netlemiyor ki. <laughs> Arkadaki yaprakları netliyor.
Ulaşılmaz dedik dala ulaştık ha.
Bunda neden açıyor daha yıkamak için ama.
Bardağın da tepesine sarıklamış, o tutuyor onları. Yoksa dal gelmez mi?
Ben Tarzan gibi dalla beraber uçacağım oraya.
Ay bir tane var ya Zeynep.
Lan bak bak hele bak. Bak.
Yarısından fazlasını da döktük zaten aşağılara. İnsek mi toplasak mı onları da?
Ya bırak beni yorulmam.
İkinciyi de alacağım.
Tamam bırak gidelim hadi. Tamam tadına bırakalım.
Bu mu olsun? Yok. Birazcık kırmızı istiyorum arkadaşlar. Herhalde yarısı kırmızılar var.
Şuna bak, sağlamlar var hep ayağımda.
Tamam al hayatım onları.
Şurada.
Şu iyi mi? İyi, kopardım.
Bak bak ya, heyecana bak ya.
Senin yüzünden kayıyordum.
Heyecana bak.
Tamam, düştü.
Anam Erol.
Ha canım.
Bak görüyor bak ne kadar lan o ya. Bak.
Aa, şu taşı temizleyeceksin aslında güzel.
Vallahi bak. Tabii aşağıda tren var.
Burası ormana gidiyor şimdi.
Ah.
Değil mi abi? Baksana oradaki dala bak dala.
Bak.
Zeynep.
Yerdekiler sağlammış.
Bu araya bile bak bak bak.
Ay.
Kızarmış.
Şurayı komple temizleyeceğim işte.
Gözüme gözüme.
Böyle denizi görmek için.
<laughs>
Zeyno.
Heh.
Ben elma yiyorum anne.
Burayı böyle komple temizleyeceğim.
Bak.
Hadi ya elma içinde başka bize.
Bu öyle görmüş. Burayı şey bu yeri keseceğim.
Hepsini.
Temizleyeceğim abi.
Hepsini açacağım. Şu önümü komple açacağım.
Baksana şu ağaç şey yapmış.
Şu an komple.
Ben fındıkları videoda göstereceğim.
Fırç bağlamış fırç.
Tamam.
Komple şurayı komple açacağım.
Aile fırç bağlamışlar. Dala bak.
Ya var öyle burada. Hadi gidelim
Ay
Hadi gidelim.
kızlar.
onlar yaşlanmış.
Ezgi telefonu ver. Şarjı yok.
Anne dur, fındıkları göstereceğim.
Şarjı yok.
Fındıkları mı çektin baba? Dur diyor.
Bu dalları
Geri de ıhlamur toplamaya geliriz.
Hadi.
Arkadaşlar fındıkları gösterecek şimdi ablam.
Mehmet'in alüminyum merdiven olmak lazım ha.
Bak Erol bu
Buradan geçtiğimizi hatırlıyorum. Buradan böyle geçmiştik.
Dev gibi.
Şurada bak şurada dur.
Dev gibi ağaç ya. Dev gibi.
Oğlum sakın kestirme ha. Ihlamurumuz kalsın. <laughs>
Cemal Bey'im aslında güzel söyledi. Şu kurumuş kurumuş şey yapan ağaçlar var diyor. Onların hepsini kesip atmak lazım diyor.
Motorundan budayacak mı onları?
Oğlum bak bir adam tutacaksın hem dayımlar da olacak yanında.
Adam tutmayacaksın Zeynep. Adam tutunca bok gibi yapıyor.
Size yan bak.
Yapmıyor it oluyor.
Hayır başında olacak o işten iyi anlayan biri.
Erol.
Sen de başın.
Allah ben dayılarımla geleceğim buraya.
Var Erol.
Evet.
Tüm dayı motoru götüre geldi.
Ahmet Ahmet.
Dayınla buraya geldi. O duvarları bir kesiverdi ha.
Bu Cemal'le Ahmet'i getireceğim buraya.
Aynen.
İkisi de bana borçlu nasıl olsa anne.
Ha?
İkisi de borçlu bana. Manevi borçları var.
<laughs>
Ay.
Benim güzel.
Aynen Gökberk'in.
Konuşun Cemal'ime ben.
Ahmet dayın çalışır da Cemal'den ben beklemiyorum pek.
Cemal de yapar.
Cemal çalışır.
Cemal de çalışıyor.
Yok. Şeyi bakımdan.
Vallahi bir çalışıyor Zeynep.
İşe mişe gidiyor ya onun bakımdan diyorum.
Bak ben Mustafa yapmaz, ikisi çalışıyor. Köy işinden de anlıyorlar onlar.
Senin Mustafa'cık bunlara bayram harçlığı bile verdi kız.
Bizim kardeşim mi?
Ha. He, biz ona hiç vermedik yok.
Veriversin tabii ki zahmet canım.
Vallahi.
Yani.
Oy.
Hanife yenge kilo almış bayağı.
O çok kilo almış.
Ha, öyle benim gördüğüm gibi değildi yani.
Hep senin bunlara ona kalırsa da çok iş var. Bu ne armuduymuş ya? Osman armudu.
Bilmiyorum ki.
Osman armudu galiba.
Sağlam bir armut ama.
Hadi gidelim bakalım. Buradan gel Ezgi.
Gel, gel.
Poşetimizi gördüm.
Aradan girme.
Bastığınız yerlere bakın kızlar.
Yılanlı yere geldik.
<laughs> Yer olarak oldu. Ben bir daha o tür şeylere dokunmadım. Hayatta dokunmuyorum. Al
Arkadaşlar işte fındıklarımız.
o çocuklar da
Bu poşeti full kardeşimle beraber topladık.
ben annemi istiyorum. Annem de senin gelsin.
Osman baba mıydı?
Dur bizim seni torbayı bizim büyüğe boşaltalım.
Böyle arkadaşlar ben bazenleri yiyorum.
Hadi bakalım yol artık.
Tamam dur, ağaçtakilerden bir tane bulup göstereceğim. Ha, arkadaşlar bakın.
Erol getir bakayım o büyüğü.
Burada bir tane var. Bir de şurada var. Bunu da koparalım.
Büyüğe onu boşaltalım.
Bunu yerim ben yolda giderken. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar da. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İstek videolarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Son günler çok fazla video çekemiyorum. Hoşçakalın.
Yok öyle bir geldin mi?
Hoşçakalın.